Merhaba arkadaşlar. Bugün size çilekli, şöyle mor erikli marmelat yapımını göstereceğim. İlk aşaması ayıklayacağız. Üstüne bir su bardağı şeker koyacağız. Göstereceğim arkadaşlar birazdan. Ayıkladığımız, yıkadığımız meyvelerimizi, çilekle e, kara eriklerimizi, artık ne diyorsanız bu eriklere, e, yıkadığımız eriklere şimdilik bir su bardağı su koyuyor, şeker koyuyoruz. Bunu bir gece bekletiyoruz. Arkadaşlar bunu bir gece bekletiyoruz. Aşamalarını size yavaş yavaş göstereceğim arkadaşlar. Bir gece önceden beklediğimiz erik ve çileklerimizi kaynamaya bırakıyoruz. İyice kaynayınca robottan geçireceğiz inşallah. Ben aşamalarını teker teker göstereceğim. Şimdi arkadaşlar kaynamaya başladı. Üstünün köpüklerini ister alın ister almayın. Ben almıyorum çünkü. Şimdi e, robottan geçireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar marmelatımızın kıvamı biraz da olacak gibi. Arkadaşlar marmelatımızın kıvamı bu şekilde mi olacak bilmiyorum ama biraz daha koyulaşması gerekiyor galiba. İyice koyulaşınca şey yapacağız arkadaşlar. Şişelere koyacağız. Şöyle küçük şişelere koyacağım inşallah. Şimdi koyulaşması bekliyoruz. Şimdi mikserden geçirdik. Arkadaşlar marmelatımızın kıvamı bu şekilde olacak. Ne çok katı ne çok cıvık olacak yani. O arada bir şey olacak. Ben bunu erik ve bir şeyden yaptım. Çilekten yaptım arkadaşlar. Normalde e, bunu şey e, siyah incir ve portakal yapanları var. Elinizde hangi malzeme varsa iki meyve birbirine karıştırarak yapılan bilen bir şey bu arkadaşlar. İçine de e, bir su bardağı iki yüz milim şeker koydum. Yine siz tadına bakarak şekerini koyun. Çok ekşiyse biraz daha arttırabilirsiniz. Şimdi şişeleri koyacağım arkadaşlar. Sıcak sıcak şişeleri koyarsanız kapakları tutar arkadaşlar. O yüzden sıcak sıcak şişelere doldurun. Arkadaşlar reçel, e, pardon marmelatlarımızın son hali böyle olacak. E, şişeleri doldu. Benim şişe geldi küçük şişelerle. Biraz da şeye ayırdım arkadaşlar. Yemeğe ayırdım. Oldu. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz. Beğenirseniz e, arkadaşlar inşallah denersiniz. Denerseniz de yorumlara yazarsınız beğenip beğenmediğinizi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Başka bir gün görüşmek üzere. Bye.